Günaydın Abdullah Bey. Müsaitseniz biraz konuşmak istiyorum ben.
Buyur geç.
Ben öncelikle çok üzgünüm olanlardan dolayı Abdullah Bey. Ama şu an sanki bu olaya ben sebep olmuşum gibi hissediyorum. Siz de tavırlısınız çünkü.
Meri, ben genel olarak çok üzgünüm. Genel olarak. Hasan'a kızgın mıyım? Çok kızgın.
Abdullah Bey, ben bir şey yapmadım. Yani nasıl inandıracağım bunu size bilmiyorum. Hani yemin ederim. Konuşuyorduk. Yani nasıl anlatacağımı da tam bilemiyorum.
Meri, senin iyi niyetle yaklaştığını anlıyorum. Yani Mustafa'nın peşinden koşmayacağın da belli. Ama sana bu evde 40 defa söylendi. Gerek Nilay tarafından, gerek rahmetli Pembe Hanım tarafından.
Yapmayın Abdullah Bey. Mustafa çok yalnız ve çok üzgün olduğu için ben.
Tamam. Teselli etmek sana mı düşüyor? Her halükarda yanlışsın. Bak tekrar söylüyorum. İyi niyetle yaptığını anlıyorum. Ama Mustafa'nın kafası son derece karışık bir döneminde. Yani senin desteğini de yanlış anladı.
Abdullah Bey, benim bu evde olmam sorun olacaksa ben...
Ya ben böyle bir şey söylemiyorum. Sen benim evladıma gözün gibi bakıyorsun. Bunun için de müteşekkirim. Ama yani biraz anlamaya çalış. Kabul edersin ki benim için şu anda her şey çok zor. Olay anı var ya, olay anı. O aklımdan çıkmıyor. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Mustafa gelebilirse inşallah o zaman bir çözüm bulacağız.
Anlıyorum. Nasıl yani? Eve gelememe gibi bir durumu da mı var?
Bilmiyorum.
Tamam. Sağ olun dinlediğiniz için.
Meri, Ömer'le Kıvılcım Hanım kahvaltıya gelecekler. Lütfen sen de masada ol.
Tamam.